Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle burası devam edecek arkadaşlar, yanımda Çınar var. Evet arkadaşlar, en son Buzz Lightyear'da ben video aldığımda kastım. Çünkü videoda kasa kasa bitmeyecekti bu. Ve arkadaşlar 14.108'e getirdim ustalığını. Ve 2000 kaldı ve Buzz Lightyear'ın gitmesine az bir süre kaldığı için bunu kasacağız. Hemen sen bu karakteri alma ilk önce. Sen de Buzz Lightyear al. Takım aynı şeyimiz olsun. Yeşili alabilirsin. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. İyi seyirler. Bismillah diyoruz, maçımız başladı. Can kasalım birazcık. Nasıl ya? Arkadaşlar savaş topu pistine hesaplaşma kasacağız. Ben hesaplaşmaya girdik sanıyordum. Savaş topuna girmişiz yanlışlıkla. Çok kötü oynadım arkadaşlar bu el. Arkadaşlar oynamamızı istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın, onu oynayacağız bu arada. Hemen hesaplaşmaya açalım ve lazer moduna geçelim arkadaşlar. Çift hesaplaşma, hemen lazer moduna alıyorum ben de. Arkadaşlar bu arada benim kardeşimin hesabı da var Çınar'ın. Eğer onun videolarını izlemek istiyorsanız da açıklamaya kanalın linkini bırakacağım, oradan o kanala da gidip ulaşabilirsiniz.
Arda arda durmayalım. Ne? Ya of. Arkadaşlar ben bu karakterde bu arada size göstereyim. 965 kupaya kadar çıktım. Oradan da Çınar'la oynaya oynaya düştük. Yapacak bir şey yok. Bismillah diyoruz ve yeni oyunumuz başlıyor.
To infinity and beyond.
Gel şuraya pusalım diyecektim, adamlar gördü. Ortaya gel. Öldüm. Orada saklan, pus. Takıl oralarda. 5 saniye dayanman lazım. 2 1. Ya bir saniye dayan ya. Ne yapıyorsun? Niye dalıyorsun ki adamın yanına gidiyorsun?
Greetings, I'm Buzz Lightyear. Blast off.
Daha kazandığımız maç yok arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada videoyu gecenin kaçında çekiyorum gördünüz. Lütfen bunun için bir beğeni atın ya. Lütfen bir like atın arkadaşlar. Sizin için emek veriyorum burada.
Buzz Lightyear, come in peace.
Ya of, beni buluyor ya.
Roger that. I'm Buzz Lightyear.
Hiçbir oyuncu oynayamıyor ki burada. Hiçbir karakteri. Ha bunu seç bari.
It's go time.
Yana git. Üst bende.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Gel şuraya. Pusacağız. Öleceksen gitme.
My mission's complete.
Ölme.
I'd call that a success.
Bunlar 10 yük ya.
This was not part of the
Yetişemez sandım oraya kadar. Allah'ım 5700 hasar vurmuş ya. Sonunda bir tane maç kazanabildik sonunda.
Lightyear to the rescue.
İnşallah bunu da kazanabiliriz. Adam var burada. Bak dedim deme o kadar. Adam var burada dedim bak.
Burada Leon'um olsaydı var ya. Dur tamam. Adam yok, gitme boş boşuna. Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Sadece bir galibiyet alabildik. Olsun. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.